İslam İlmihali. Yazan Lütfi Şentürk, Seyfettin Yazıcı. Seslendiren Ebubekir Babacan. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. iki. İslam. İslam, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından getirdiği kesin olarak bilinen şeyleri kalp ile tasdik edip bunlardan iş ve davranışla ilgili olanları yapmaktır. Yani İslam, dinin bütün hükümlerini kalbiyle inanarak kabul etmek, bu inancını diliyle de ifade edip gereğini yapmaktır. İslam kelimesinin tarifinden de anlaşılacağı üzere, Müslümanlık sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda inancın gereği olan dini emirleri ve ibadet görevlerini yerine getirerek inandığını söz ve hareketleriyle göstermektir. A. İslam'ın şartları. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmek, namazı kılmak, zekatı vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Buhari İman iki, Müslim İman on dokuz. Bu hadis-i şeriften açıkça anlaşıldığı gibi İslam'ın şartları beştir. Bunlar, birincisi, kelime-i şehadet. Allah'tan başka kulluk edilecek ilah bulunmadığına, Hazreti Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik etmek. Yani bu anlamı taşıyan kelime-i şehadeti diliyle söylemektir. İslam'ın birinci şartı olan kelime-i şehadet şudur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kelime-i şehadet, kalpteki imanın dil ile ifadesidir. İkincisi, namaz kılmak. Ergenlik çağına gelen ve akıllı olan her Müslümanın günde beş vakit namaz kılmasıdır. Üçüncüsü, zekat vermek. Zengin olan Müslümanların mal ve paralarının belirli bir miktarını her yıl fakirlere vermeleridir. Dördüncüsü, hacca gitmek. Yine gücü yetenlerin ömürlerinde bir defa hac görevini yerine getirmeleridir. Beşincisi, Ramazan orucunu tutmak.
Ergenlik çağına gelen ve akıllı olan Müslümanların her yıl Ramazan ayında oruç tutmalarıdır. İslam'ın diğer dört şartı olan namaz, oruç, zekat ve hac bundan sonraki bölümlerde ayrıntılı olarak anlatılacaktır. B. Mükellef. İslam dini, mükellef olan insanlardan bazı şeyleri yapmalarını, bazı şeyleri yapmamalarını istemiş, bazı şeyleri de yapıp yapmamakta onları serbest bırakmıştır. Böyle dinin emrettiği şeyleri yapmak ve yasakladığı şeylerden sakınmakla yükümlü olan ergenlik çağına gelmiş akıllı insana mükellef denir. İslam dini akla hitap eder. Bu sebeple aklı olmayan deliler ile ergenlik çağına gelmemiş çocuklar mükellef sayılmazlar. Görülüyor ki bir insanın dini hükümlerle yükümlü olabilmesi için kendisinde iki şartın bulunması gerekir. Akıl, buluğ. Akıl, insanda mevcut olan bir kuvvettir. İnsan onunla bilgi sahibi olur. İyi ile kötüyü birbirinden ayırır ve eşyanın hakikatini onunla anlar. Akıl sahibi olan kimseye akil denir. Buluğ, ergenlik. Çocukluk dönemini bitirip ergenlik çağına gelmek demektir. Bu da belirli bir yaşa gelerek bir takım vasıflara sahip bulunmakla olur. Böyle belirli yaşa gelen veya belirli özelliklere sahip olan kimselere baliğ, ergen denir. Ergenlik yaşı her insanda aynı olmaz. Çocukların vücut yapılarına ve iklim şartlarına göre değişir. İhtilam olması, evlendiğinde çocuk yapması, erkeklerin ergenlik çağına geldiklerini gösteren belirtilerdir. Kendisinde kadınlara mahsus adet halinin başlaması veya evlenince gebe kalması da kızların ergenlik yaşına geldiklerinin işaretleridir. Ergenlik erkek çocuklarda on iki ile on beş, kız çocuklarında dokuz ile on beş yaşları arasında olur. on beş yaşını bitirdiği halde kendisinde ergenlik belirtileri görülmeyen çocuklar, erkek olsun, kız olsun, ergenlik çağına gelmiş sayılır ve dinin hükümleriyle yükümlü olurlar. C. Mükellefin işleri, efali mükellefin.
Mükellef olan insanların işleri sekizdir. Bunlara ef'ali mükellefin denir. Birincisi farz. Dinen yapılması kesin delillerle emredilen şeye farz denir. Farzın hükmü, yapan sevap kazanır. Özürsüz olarak yapmayan azabı hak eder. İnkar eden ise Allah korusun dinden çıkmış olur. Farz, farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olmak üzere iki kısımdır. Farz-ı ayn, her mükellefin yapması gereken farz demektir. Farz-ı ayn, bazılarının yapmasıyla diğer mükelleflerden sakıt olmaz. Yani yükümlülük kalkmaz. Onu her mükellefin yapması gerekir. Namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Farz-ı kifaye. Bazı mükelleflerin yapmasıyla diğerlerinin yapması gerekmeyen farz demektir. Cenaze namazı gibi. Farz-ı kifayenin sevabı yalnız onu yapanlara aittir. Farz-ı kifaye hiçbir mükellef tarafından yapılmayacak olursa bütün mükellefler günahkar olur. Mesela cenaze namazı o yerde bulunan mükelleflere ayrı ayrı değil, hepsine birden toplu olarak farzdır. Eğer mükelleflerden bir kısmı cenaze namazını kılarsa diğerleri günahtan kurtulmuş olur. Artık onların tekrar aynı kişinin cenaze namazını kılmaları gerekmez. Şayet mükelleflerden hiçbiri cenaze namazını kılmayacak olursa, orada bulunanların hepsi günahkar olur. İkincisi vacip. Delil yönünden farz kadar kesin olmamakla beraber yapılması istenen şeydir. Vitir ve bayram namazlarını kılmak ve kurban kesmek gibi. Vacibin hükmü, yapan sevap kazanır. Özürsüz olarak yapmayana azap gerekir. Ancak kesin delil ile sabit olmadığı için farzda olduğu gibi vacibi inkar eden dinden çıkmış olmaz. Üçüncüsü sünnet. Peygamberimizin farz ve vacip olmayarak yaptıklarına ve yapılmasını tavsiye ettiklerine denir. Sünnet, müekkede ve gayri müekkede olmak üzere ikiye ayrılır. A. Sünneti müekkede. Peygamberimizin çoğu zaman yaptığı ve bazen de terk ettiği sünnete denir. Sabah, öğle ve akşam namazlarının sünnetleri gibi.
B. Sünneti gayri müekkede. Peygamberimizin ara sıra yaptıkları sünnete denir. İkindi namazının sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti gibi. Diğer taraftan sünnet genel olarak ikiye ayrılır. A. İbadetle ilgili olanlara sünnetül hüda denir. Ezan, gamet ve cemaatle namaz bu tür sünnetlerdendir. B. İbadetle ilgili olmayıp adet olarak yaptıklarına da sünnetü zevait adı verilir. Peygamberimizin giyim tarzı, oturup kalkması gibi işleri adet olan sünnetlerdendir. Bunları yapmayan kimse kınanmaz. Sünnetin hükmü, işleyen sevap kazanır. Sünneti kasten terk etmek, azabı değilse de azarlanma ve kınanmayı gerektirir. Sünnetin bir de kifaye kısmı vardır. Ramazan'ın son on gününde itikafa girmek, teravihi cemaatle kılmak gibi. Dördüncüsü, müstahap, mendup. Peygamberimizin bazen yapıp bazen yapmadığı şeye müstahap denir. Kuşluk namazı kılmak, Ramazan ayından sonra Şevval ayında altı gün oruç tutmak gibi müstehaba mendup da denir. Müstehabın hükmü: yapan sevap kazanır, yapmayan sevaptan mahrum olur. Beşincisi mübah. Mükellefin yapıp yapmamakta serbest olduğu şeye denir. Helal olan şeyleri yiyip içmek, oturmak, yürümek ve uyumak gibi. Mübahın hükmü: yapan sevap kazanmaz, yapmayan da günah işlemiş olmaz. Altıncısı haram. Dinen yapılmaması kesin delil ile emredilen şeye denir. İnsan öldürmek, hırsızlık yapmak, ana babaya karşı gelmek ve içki içmek gibi. Haramın hükmü, haram olan bir şeyi yapan günahkar olur. Haramdan kaçınan sevap kazanır. Haram olan bir şeyi helal sayan ise dinden çıkar. Yedincisi mekruh. Delil yönünden haram kadar kesin olmamakla beraber yapılmaması istenen şeye denir. Mekruh, tahrimi ve tenzihi olmak üzere iki kısma ayrılır. A. Tahrimen mekruh. Harama yakın olan mekruhtur. Vacip olan bir işi yapmamak tahrimen mekruhtur.
B. Tenzihen mekruh. Helale yakın olan mekruhtur. Sünnet ve müstehap olan şeyleri yapmamak mekruhun bu kısmına girer. Tenzihen mekruh olan bir şeyi yapmak azabı gerektirmez. Ancak yapılmaması daha iyi olur. Sekizincisi, müfsit. Başlanmış olan bir ibadeti bozan şeye denir. Namaz kılarken konuşmak, oruçlu iken bile bile yiyip içmek gibi.